E, bu pistte olmak gerçekten e, yani güçlü olduğumu hissettiriyor açıkçası. Çünkü e, burada genel olarak çok güçlüyüz. Geçen sene aslında daha da güçlüydük. Ama bu sene yeni kurallardan sonra biraz daha performansımız düştü. Ama yine de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve e, gerçekten bugün güzel bir iş başardık. Birinci olduk ama dediğim gibi hafta sonu bitmedi. Yani sadece bunda birinci olup e, sevinip e, rahatlamak çok iyi bir şey değil. Yani son yarışa kadar bütün mücadelemizi veriyoruz. O yüzden benim için e, oh be demek için açıkçası yarın ikinci yarıştan sonra. Çünkü son yarış bittikten sonra aslında tamam artık hafta sonu bitti. Rahatlıkla e, istediğim her şeyi düşünüp rahatça dinlenebilirim dediğim tek şey pazar günü son yarış. E, öncesinde öyle bir hatalar yapmıştım. İlk yarışı kazandıktan sonra insana birazcık böyle bir rahatlama geliyor. E, yani her gün tecrübeleniyoruz. O yüzden e, bu rahatlama aslında benim sadece pazar günü ikinci yarıştan sonra. Evet, e, aslında bu yıl son yarışımı yapıyorum burada. Çünkü seneye MotoGP'de bu pist yok. E, birçok pistte aslında son yarışımı yapıyorum. Ama belki ilerleyen yıllarda tekrar gelirim, belli olmaz. E, tabii ki de şu anki durumu değerlendirmeye çalışıyorum. Yani birinci olabiliyoruz, şu an güçlüyüz. O yüzden burada elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. E, tabii ki de bu pisti özleyeceğim mi? İlla ki özleyeceğim. Çünkü çok sevdiğim pistlerden biri. E, ama bakalım, belki ilerleyen yıllarda tekrar burada yarışırım.